Yerel seçimden o zaman yerel bir konuya geçelim. Trabzon sağlık konusunda.
Para işinin en son. <laughs>
Tamam, sağlık konusunda bir ihtiyaç var.
Evet.
Samsun'da İlk Adım Belediyesi'nin de öncü olduğu bir çalışma var. Refakatçilerin konaklaması için tesis yapıldı. Bunun hakkında sizin de bildiğim kadarıyla bir Trabzon Belediye Başkanı'na da bir öneriniz var.
Hı hı.
Bunun hakkında değerlendirmenizi sizden alalım izninizle Turan Bey.
Tabii estağfurullah.
Şimdi biz mesela sivil toplum örgütleri belediye başkanlarından bir şey isteme hakkı zaman diliminde zaten olmuyor.
Evet.
Belediye başkanı aday oluyor, bir bakmışsın sandık gelmiş. Ya belediye başkanı adaylarının hiçbir yere Türkiye'de sivil toplum örgütlerinin, derneklerin, meslek odalarının gezme şansı da yok. Vatandaşla buluşma şansı da yok. Zaten kendisini bir anda başkan seç görüyor. Ondan sonra yaptı yaptı, yapamadı yapmadı. 5 yılın hesabı.
Hülyalarla geziyor insanlar.
Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi mesela bakın Trabzon'da biz Trabzon Artvinler Derneği, Bayburtlar Derneği, Gümüşhaneler Derneği ve Giresunlar Derneği bir platform oluşturduk. Trabzon'da hemşehriler farklıdır ve fazladır. Yani şehrin potansiyeline ağırlık veren bir kesimdir. Özellikle Gümüşhanelerin sayısı çok fazladır. Bayburtlar, Artvinler, Giresunlar ve diğer illerden gelen mozaiktir. Trabzon'un böyle güzel bir yapısı vardır. Şimdi biz dedik ki ya biz hemşehri dernekleri birleşelim ve Trabzon'da Büyükşehir Belediye'mize ve Ortahisar Belediye'mize bir teklif getirelim. Nedir bu teklif? Ya bakın Trabzon'a 12 ilden, sadece komşu illerden değil Turan abi, 12 ilden hasta geliyor. Ağrı'dan da geliyor, Diyarbakır'dan da geliyor, Erzurum'dan da geliyor, Artvin'den de geliyor, yani Gümüşhane'den de geliyor. Peki bu hastalar
Ya Trabzon bölgenin kalbi tam ifade edilirse böyle.
kalbi, yani sağlık kenti. Çünkü insanların artık ekonomik şartlardan kaynaklı İstanbul, Ankara gitme şansı da yok. Yani burada şifayı burada arıyor, çareyi burada arıyor. Kanser hastası da buraya geliyor, gözü ağrına buraya geliyor, kulağı ağrına. Yani burada özel ve devlet hastanelerinin imkanlarından faydalanıp şifa bulup memleketine geri dönmek istiyor. Peki buraya gelen bir hastanın hiçbir şey olması diyelim ki zaten kanser hastasıysa ya 3 ay ya 6 ay ya bir yıl tedavi görmesi zorunda Turan abi.
Tabii. Belki daha uzun.
Daha uzun.
Uzun süreler, evet.
Buradaki hasta yakınlarının nerede kaldığını, ne içtiğini, ne yediğini kimse biliyor mu? Ya yaşayan biliyor, yaşayan.
Aynen.
Yaşayanlar bilir. O hastane arabalarda kalan insanlar, parklarda yatan insanlar.
Çok önemli, çok önemli bir toplumun en önemli konularının başında geliyor bu konu.
Bakın bu çok sosyal bir önemli projedir. Bugün rakamlar bak önümüzde, yani rakamlara girip de konuşmak istemiyorum. Bugün Trabzon'da sadece geçen sene 5 milyon 912 bin kişi muayene olmuş ya. Bakın muayene olmuş. Hasta yatan sayısı da 200 bin. Yani o kadar ilginç rakamlar var. 2002-2023 istatistikleri var. Bunları rakamlarla boğmak istemiyorum. Ama korkunç bir şey var Turan abi. Yani Trabzon'a bir akış var. Hasta akışı var.
Evet, Trabzon sağlık kenti, turizm kenti, eğitim kenti. Bunun hakkını vermeye çalışıyor. Peki bu kadar gelen insanlar nerede yatıyor, nerede kalkıyor sorusunun cevabı yok değil mi? Arabası varsa eğer arabada yatıyor, banyo olamıyor, yemek yiyemiyor, hiçbir hijyen ihtiyaçlarını karşılamıyor. Hastanelerin kapasitesi de ne yazık ki şey değil. Yani refakatçi kalma konusunda da sıkıntı var. Peki hiç düşünüyor mu belediye başkanlar, yerel yönetimler? Ya Trabzon'un bu sorunun yani biz ne yaptık mesela? Çözebildik mi mesela? Çok büyük bir sorun değil mi?
Evet.
Hemen yanımızda Samsun İlk Adım Belediyesi, Ortahisar gibi ilçe belediyesi. Bu sorunu tespit ediyor.
Önemli, önemli bir belediye ama bu arada.
Bakın evet, İlk Adım Belediyesi önemli belediye.
İlk Adım Belediyesi önemli, başarılı hizmetler yapıyor.
Çıkıyor belediye başkanı, 7 katlı bir binayı 5 yıldız ayarında misafirhaneye dönüştürüyor. Refakatçi evi yapıyor. Ve şu anda Ocak ayında açılış yapacak. İnşallah biz de gideceğiz, destek vereceğiz kendisine. Teşekkür edeceğiz. Yaklaşık 90 kişi orada konaklayabilecek. Hasta yakını. Yani hasta yakını gidecek orada. Hastası tedavi görürken gelecek orada yatacak. Yemeğini yiyecek. Çok cüzi miktarda. Yani bugün otele vereceği, bugün oteller 1000 liradan aşağı değil. Doğru mu? Bir akşam bir günlük 1000 lira.
Trabzon şartlarında evet.
Evet öyle yani. Orada ben belediye başkanıyla bugün de kendisiyle görüştüm. Biz de izliyor. Ocak ayının sonunda bu açılış yapılacak ve çok cüzi miktarda 100 lira, 150 lira gibi miktarlarda insanlar orada konaklayabilecek, yatabilecek. Hatta ayakta mesela diyelim ki hastası varsa günlük bile olsa gelip ayakta duşunu alacak, elbisesini giyecek, yemeğini yiyecek, tekrar hastaneye gidecek. Ya arkadaş bu bir şehrin sorunu değil mi? Ben diyorum ki aday adaylarımız Trabzon'da, Büyükşehir, Ortahisar neyse çıkıp şunu demesi lazım. Arkadaş evet ya bak 4 tane hemşehri derneği bir araya gelmiş. Biz gitmediğimiz, gezmediğimiz yer kalmadı. Vali Bey'de gittik, belediye başkanlığına gittik, basına da çıktık, ziyaretler de yaptık. Ya bu sorun eğer bir belediye başkanı bunu sorun olarak görmüyorsa ben sorgularım o başkanı. Çünkü bu insani bir durum. Bu sosyal bir çalışma. İlk Adım Belediyesi bunu görmüş. Türkiye'nin Turan abi 6-7 ilinde var bu hasta yakınlarla ilgili refakatçi şey.
Tabii.
Bu günlük bir sorun.
Türkiye'de İlk Adım Belediyesi'nin yaptığı bu çalışma başka belediyelerde örneği var mı?
Var abi. Mesela Ankara'da var, işte Antep'te var, altında var ama evet sadece refakatçi yani orada hasta yakın olduğunu gösterecek.
Refakatçi evi olarak.
Yani ben hastam var. Hastanın o kartı alacak. Ona göre konaklayacak. Çünkü Turan abi sen de yaşıyorsun.
Yatan hasta yakın olacak. Evet.
Memleketten geliyor bir sürü insanlar geliyor.
Hepimiz için. Hepimiz.
Artık evlerde onları konaklama şansımız da kalmadı.
Ekonomik şartlar inanılmaz sıkıntı var. Dolayısıyla ben diyorum ki ha bakın biz sivil toplum örgütleri ya diğer meslek odaları, dernekler de birleşsinler, desinler ki arkadaş biz belediye başkanından bunu istiyoruz. Belediye başkanından bir talepte bulunsunlar. Ve o talepler de hayata geçsinler. Biz şimdi belediye başkanlarımızın resmi açıklamasını bekliyoruz. Yani daha şu an Büyükşehir Ortahisar'ın resmi açıklamasını bekliyoruz. Tekrar ziyarete gideceğiz. Ha bakacağız ki biz bu adamlar ciddi almıyor. Biz çıkacağız, karar aldık. O hemşehri dernekleriyle gerekirse farklı bir boykot uygulayacağız. Farklı bir tavır sergileyeceğiz. Çünkü niye? Biz bunu başarmak zorundayız. Biz bu tavrı koymak zorundayız. Çünkü bizim hemşehrilerimiz bizden bunu bekliyorlar. Her gün hepsiyle karşı karşıya geliyoruz. Ya yaşlı insanlar var aralarında. Bak kış geldi. Yani işte biliyoruz, depremi görüyoruz işte insanlar sokakta aynı şey. Gidelim şu anda Turan abi çıkalım seninle Farab Hastanesi'nin kapısına. Bak hastalar ne yapıyorlar orada? İnsanlar ne yapıyorlar yani? Ya kantinde böyle sandalyede oturuyorlar.
Allah kolaylık versin. Herkesin reel durum bu.
Ya onun için yani şunu demeye çalışıyorum. Şunu demeye çalışıyorum. Biz yerel seçimlerin satranç tahtasında piyonu değil, şahı olmalıyız. Biz de talep etmeliyiz. Vatandaş da hakkını sunabilmeli. Seçim geliyor, sandık geliyor, rutin. Seçtik, bittik. Ya kardeşim senin kendin yaşadığın yerde bir sorunun yok mu? Yaşadığın alanla ilgili çok mu her şey? Yok, güllük gülistanlık olsa zaten seçim olmaz. Devam edilir yani. Dolayısıyla ben yerel seçimlerin bir fırsat olduğunu, vatandaşların bunu iyi odaklaması gerektiğini, iyi analiz etmesi gerektiğini, sorgulaması gerektiğini inanıyorum.
Sorgulanması gereken bir durum var, evet.
Biz bu vesileyle teşekkür ederim. Buradan bizi izleyen Bayburtlu hemşehrilerimiz, Giresunlu, Gümüşhaneli, bütün Artvinli, bütün hemşehrilerimize de Kadırgatv ailesi olarak da onları da inşallah bu sorunu çözeriz. Bizden bu müjdeyi bekleyen o kadar insan var ki Turan abi. Binlerce insan var biliyor musun?
Çok önemli.
Şu işi yapın, en büyük duayı alacaksınız, en büyük işi yapacaksınız diye.
Şimdi sizin Onur Bey, Ahmet Bey bahsettiği konuya istinaden şunu altını çizmek zorundayız. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran irade Mustafa Kemal Paşa, anayasamızda bizim devletimizin tanımı nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik, demokratik, hukuk ve sosyal şeklinde giden bir tanımlama var. Devletimizin bu bir vasfı da tanımı da sosyal devlettir. Ve bu eksiklikten, bu Atatürk'ten sonra çok sekteye uğramış bir vicdani ve merhamet ekseninde insanlık eksiğidir bu.
Evet.
İnsanlık ihtiyacının bu kısmını, muhtaç olan insanların ihtiyacını karşılamamak. Bu yönüyle birlikte zaten Ahmetciğim dikkat ettiysen eğer Profesör Haydarbaş hocamızın yazdığı Sosyal Devlet, Milli Devlet tezi ve Milli Ekonomi modelinin temel Tam da şeyin rengi noktası burası.
Evet.
Siz esasına bakarsanız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda ortaya koyduğunuz bu sorun, yani yapılması gereken ve Sayın İlkadım Belediye Başkanı'nın örneğinde yaptığı bir uygulamaya bakarsak bu devletin sosyal devlet,
Ben onu aslında Serkan'a göndermiştim. Eğer varsa bilmiyorum, rejide var mıdır o görüntüsünü eğer koyabilseler bilmiyorum. Yani göndermiştim. Orada göreceksiniz binayı. Muhteşem bir çalışma yapmışlar.
ya bu
Ya tebrik ediyorum. Bakın İlkadım Belediye Başkanı CHP'li.
ya hangi partili olduğu değil.
Hayır, şunu söyleyeyim Turan abi.
Önemli olan yaptığı
Hizmet etmesi.
Sosyal bir projeyi hayata geçirmiş.
işin toplumdaki karşılığı.
Bakın evet burada, evet bakın Turan abi görüntüsü.
Görüntüler de ekrana geldi.
Bakın ne kadar muhteşem bir çalışma. Görüyorsunuz. İlk adımın tam göbeğinde tamamen sadece hasta yakınlarının kalabileceği bir tesis oluşturulmuş.
Şu bina şu anda bu zannedersem PDF görüntüsü.
Evet 7 kat Ocak ayı içerisinde
Evet, evet.
Şu an yapılmış bu.
Ocak ayı içerisinde açılışı var. Yani önümüzdeki ay bakın burada evet açılış.
Açılışı var. Ha, şu anda gerçek görüntüsü. Allah hayırlı etsin.
Bakın bu bina şu anda 90 kişinin kalabileceği,
Biz de burada belediyeyi tüm çalışanlarıyla birlikte canı gönülden kutlayalım.
bakın 90 kişinin çalışabileceği, 90 kişinin konaklayabileceği.
Çünkü bu çok ciddi bir konu çünkü.
Şimdi ben belediye başkanlarım böyle çalışmalar istiyorum. Onur Bey, yani böyle gelsin.
Evet.
Bakın görüyor musunuz? 5 yıldız ayarında, yani otel tarzında.
Ya bunlar Ahmetciğim insan standartlarının, yaşam standartlarının gereği olan şeyler.
Olması gereken.
Aynen. Bakın ben burada
Yani ve devletimizin kuruluşunda da sosyal devlet vasfının fonksiyonlarından sadece bir tanesi bu ve bu yapılmıyor. Siz de diyorsunuz ki belediye başkanı seçilecek olan kişilerin gündeminde böyle bir şeyin çalışmanın olması gerekir.
evet yani bunu yani şimdi bakın ben burada Okan Bey, Saadettin Okay Başkanıma, Bayburtlar Derneği Başkanımıza, Murteza Eroğlu Başkanımıza, Gümüşhaneler Derneği Başkanımıza, Cemil Alparslan, Giresunlar Derneği Başkanımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu kadar tabii bir şey olamaz.
Artvin Belediye Başkanımız, işte Giresun Belediye Başkanımız, Bayburt Belediye Başkanımız, onlar da bu işin yani sorumlu kalması gerektiğine inanıyorum. Çünkü sadece bizim değil, bölge illerinde sorumlu kalması lazım. Bugün bakın Ağrı'dan inanılmaz bir şey hasta akışı var. Turan abi.
Trabzon'a.
İnanılmaz. Yani zaten Ağrı nüfusu çalışan anlamda var. Yani çok sayıda kardeşlerimiz burada çalışıyorlar, inşaat sektöründeler falan.
Evet. Her yerde çalışıyorlar canım tabii.
Ama diğer taraftan da Doğu Beyazıt'tan, Iğdır'dan, Kars'tan ve Ardahan'dan buraya akış var. Çünkü niye? Çok şükür biz Farabi Hastanemizle, özel hastanelerimize, devlet hastanelerimize, Kaşüstü'yle iyi gidiyoruz. Şehir hastanemiz açılacak işte yakın bir zaman. Bakın şehir hastanesi açıldığı zaman bu daha da artacak. Yani biliyorsunuz stadın orada yapılıyor. Birkaç sene sonra onu da devreye girecek. Dolayısıyla bu ihtiyaç daha da yükselecek. İnşallah hayata geçer. İşte az önce görüntüden gördünüz. Ocak ayında gideceğiz. Bütün hemşehri derneklerle beraber İlkadım Belediye Başkanımıza teşekkür edeceğiz. Ve biz model dedik yani İlkadım Samsun başardı, Trabzon niye başarmasın diye bunun şeyini yapıyoruz.
İlk adımını da ilk adımını atmış.
Arkadaşlar sağ olsunlar yine getiriyorlar gündeme. Bakın yatak mis gibi yatacaklar. Orada ya Turan abi bunu niçin söylüyorum biliyor musun abi? Ya hayatta en önemli şey insanlıktır ya.
Ya siyaset gelir geçer.
Kesinlikle.
Öyle.
Yani bu program ya sona erer. Ama bitmeyen şey insanlık. O model orada kaldı. Eser ya.
Yaşamanın, insan hayatının bir olmazsa olmaz standardı bu.
Ay şimdi yani değerli üstadların, hocalarımızın, işte Haydar hocamızın da diyelim ki bıraktığı eğitim kurumları mesela.
Mecbursun yani bu da.
Bir şeydir değil mi ya? Yatırımdır. Yani insanlar okuyorlar, eğitim buluyor. Biz de yerel seçimlerde belediyelerimizin hangi parti olursa olsun adaylarımızın, belediye başkan adaylarımızın, seçilenlerin bu insanlık adına ortaya şey koymalarını istiyorum. Bu vesileyle bunu da dile getirmiş oldum. Teşekkür ederim. Bir şey de ekleyeyim.
Tabii.
Onur Bey, Turan abi. Belediye başkanlığı seçiminin aslında en üzerine çıkacak olan ne var biliyor musun? Muhtarlık seçimi. O var ya, o seçim daha da ağır geçecek. Çünkü bir mahallede 20 aday olduğunu biliyorum. Turan abi.
<laughs> Vallahi ben...
Gerçekten. Bir mahallede 20 muhtar aday olduğunu biliyorum.
Yo aslında yani demokrasinin güzellikleri belki bu da. Ama bunun da yerinde olması gerekir. Yerinde bırakılması gerekir.
Abi bu kadar şey yani.
Yani ilerletilmemesi, bir kan davası haline gelmemesi gerekir bu konuların.
Evet.
En önemli konudur bu belki de.
Bugün Kadırgatv güzel bir şey imza atmış olduk. Bunu duyurmuş da olduk yani. Birçok insan izlemiş olacak. Birçok insanın sesi olmuş olduk.
Yani refakatçi evi ben şahsen açık konuşayım ilk kez şahit oldum.
Evet.
Ve çok da takdire şayan bir hizmet bu. Bu mutlaka bir şeye dayanır. Bir reel bir yaşamın bir parçası.
Abi 10.
O ilgili belediye başkanımıza buradan ben de teşekkür ederim. Ona sormanızı isterim. Yani hayatında böyle bir mağduriyet yaşadıkta mı bu işe yaptı yoksa yaşamadan mı yaptı?
Evet.
Ben bunu merak ettim doğrusu.
Evet, çok önemli. Aslında biz bu sorunu 10 yıldır seslendiriyoruz. Onur Bey.
Evet.
Çok uzun zamandır, yeni bir şey değil. Maalesef sesimizi duyuramadık işte. Ya da yani yerel yöneticilerin işine gelmiyor. Öyle diyelim. Şimdi Necattin Demirtaş başkanımız, ben daha hiç yüzünü de görmemişim. Yani telefonla irtibat kuruyorum. İnşallah açılışa gideceğiz biz de. Bize davet etti. Dedim ki başkanım orada da bizim gibi dernekler falan ayağa mı kalktı? Öyle ya yani sivil toplum örgütleri falan. Evet dedi, bir talep vardı ama dedi ben kendim yaşadım dedi. Ben gittim hastanede insanların kapının önünde böyle iki büklüm arabanın içerisinde hiçbir şey yemeden, hiçbir şekilde ihtiyaçlarını karşılamadan kalmasından gönlüm el vermedi. Ben dedi kendi öz kaynaklarımı yaratacağım dedi. Yaklaşık 23-24 tane falan mı olmuştur abi? Bu işi yapacağım dedi. Bitti nokta. Yani bunu yapmaya karar vermek zaten işi bitirmek de anlamına geliyor. Bugün inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız Trabzon'da kim olursa, hangi parti olursa olsun önemli değil. Desin ki evet bu bir ihtiyaçtır. Kimse bunu ihtiyaç olmadığını inkar edemez zaten yani. Diyebilir mi? Ya böyle bir şeye ihtiyaç yok. Bizim misafirlerimiz var, bizim otellerimiz var diyen var mı? Diyemez. Yani bu çok büyük bir kazanımdır. Bölge adına kazanımdır. Sadece Trabzon adına demiyorum. Çünkü Samsun'u Bizden de gidecek o insanlar kullanacak. Yani Trabzon diyelim ki gitti adam Samsun'da tedavi görüyor. Gidip orada kalacak. Yani başka çünkü şeyi yok. Dolayısıyla ben Necattin Demirtaş Belediye Başkanımızı bir kez daha gönülden tebrik ediyorum. İnşallah vicdanlı ve merhametli. Bakın Onur Bey, bu işin bir tarafında vicdan var, bir tarafında merhamet var. Belediye başkanı çok teknik de olabilir, çok da ama vicdan ve merhamet başka bir şey.
Tabii.
Bunu ön plana çıkarmak zorunda. İnsanlık namı adına. Bir yaşam alanını güzelleştirebilirsiniz. Çok görseli çok güzel olabilir ama insana dokunmadığınız zaman, canlıya, hayvana dokunmadığınız zaman bir önemi yok.
Bir önemi kalmıyor.
Bugün belediye başkanlarının böyle vicdanlı ve merhametli belediye başkanlarımıza bakıyorum. Öyle güzel projeleri var ki doğaya da sahip çıkıyor, hayvanlara da sahip çıkıyor. Can dostları olarak baktığımız hayvanlarımıza sahip çıkıyor. İnsan yaşlıya sahip çıkıyor, kadına sahip çıkıyor. Tamam abi. Tamam mı? Şey bırakmıyor. Dışarıda bırakmıyor onları. Ve belediye başkanları, makamları giderler, gönüller farklıdır. Yani ya başkan olursun gidersin ama hoş seda bırakmak, güzel bir izlenim bırakmak kadar değerli bir şey yoktur abi.
Kesinlikle.
Ben inşallah bu seçimlerin Türkiye'nin her yerinde vicdanlı ve merhametli belediye başkanlarımız kazanır diyorum.